Arkadaşlar selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz kardeşlerim, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Agalarım sabah sabah şöyle bir video çekeceğim. Lütfen videoya başlamadan önce şöyle güzel bir like, yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar o gün en sonunda geldi. Arkadaşlar balıklarımız artık yumurtadan yavruluğa geçtiler. Arkadaşlar size şöyle anlatmak istiyorum. Bunların normalde buraya geçmesi lazımdı ya. Biz buradan bunları geçireceğimize bir grup geldi. Bunlardan çok daha hızlı gelişti ve direkt yuvalığa girdiler. O da ilginç oldu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu muhabbet kuşunun yavrusunda da böyle, e, balıkta da öyle. Şimdi yumurta arkadaşlar canlı olarak, yani canlıya geçiştiğinde e, şöyle bir durum var. Abi ısıyı ne kadar çok arttırırsanız, tabii yakmamak kaydıyla kardeşim, canlı daha çabuk gelişiyor. Misal veriyorum, buranın suyu soğuktu, tamam mı? Ben ısıtıcıyı aldım, bunları dibine koydum. Öyle yapınca kuluçkadaki yavrularımız en sonunda canlanmayı başardılar. Bundan öncekiler arkadaşlar bildiğiniz balık oldu. Şurada arkadaşlar yüzüyorlar ama bunlar çok çok geç geliştiler. Bakın size şunları da göstermek istiyorum. Şurada bizim biliyorsunuz bir önceki videolarımızda yavrularımız vardı. Daha doğrusu full yumurtaydı bunlar. Şöyle daha da yanaşayım. Bunlar bildiğiniz e, kuluçkasında hani e, yumurtadan çıktılar, kafa göz kuyruk çıkarttılar. Gerçekten hoşuma gidiyorlar. Bunlar çok hızlı gelişiyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu akvaryum soğuktu. Bu yüzden bunlar bayağı bir geç geliştiler. Şimdi ne yapacağız biz bunları? Bunları oradan çıkartacağız ve şuradaki yavruluğumuza ekleyeceğiz. Arkadaşlar buranın ağırlığı mavi prensesti. Buranın da ağırlığı beyaz prensesti. Ben buraya o zaman kusturduğum vakit otuz tane falan mavi prenses kusturmuştum. Burada elli tane falan arkadaşlar yavrumun olması lazım. Ee, geri kalanları da arkadaşlar burada sarı prenses olduğunu tahmin ediyorum açıkçası. Mavi yoktu diye hatırlıyorum. Buradan arkadaşlar sarı ve beyaz bekliyoruz. Şuradan da güzel bir mavi prenses bekliyorum. Arkadaşlar bununla birlikte sadece onunla da kalmıyor. Burada ciddi manada bir lepistes üretmeyi de e, başardık. Burada güzel sayıda lepistesimiz var. Zaten görüyorsunuz arka tarafında yüzüyorlar. Abi her taraf kımıl kımıl. E, gerçekten heyecanlıyım. Üretimimiz şu anda gayet güzel gidiyor. Bununla birlikte arkadaşlar burada birkaç tane yavrumuz var. Bu yavruları ben yukarı kata almıştım. Buradan on beş tanesini bir arkadaşıma verdim bile. Ee, bunlar şu anda çok çok ufaklar. Bunlar daha size nasıl söyleyeyim, bakın videoda neredeyse net bile gözükmüyor. Arkadaşlar bunlar daha tahminimce bir santim civarı ya var ya da yoklar. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar ben şimdi şu aşağıdaki yavrulara yem attım ama zannediyorum ki biz bunlara az atıyoruz. Niye derseniz abi burada çok fazla balık var. Bir de bu yem tanesi toz gibi bir şey. Ee, vallahi bundan bundan sonra daha çok dökmeye çalışacağım. Bir öyle bir gözlemleyelim. Çünkü şu an ben izliyorum, tamam mı? Bak balıklar mesela yemleniyor ya, yiyorlar ya yemleri. Abi iyi hoş ama çok ufak taneli. Gerçi binlerce tane falan dökülüyor akvaryuma ama Vallahi izlemesi bile zor yani. Şöyle telefondan size göstereyim ama çok fazla olduğu için görebiliyorsunuz. Yoksa normalde görebileceğinizi zannetmiyorum açıkçası. Arkadaşlar ben buraya az önce bir videoyu kestim, yem attım. Bir daha yem attım. Ciddi manada yem attım. Vallahi arkadaşlar buraya gerekirse daha da daha da fazla atabilirim. Duruma bakacağım. Şimdi o zaman ne yapalım? Arkadaşlar şu yavruları bir buradan çıkartalım. Artık bunları buradan kurtarmanın zamanı geldi. E, çünkü burada yeteri kadar kaldılar. Daha da kalırsa ölür arkadaşlar. Bu sefer de e, zararı olur yani o kuluçkanın. Şimdi orayı bir boşaltalım. Bir durumlara bakalım. Şurada da yavrular vardı. O yavrulara ben birkaç gündür bakmıyorum hatta. O kovanın da içine bakarız. Acaba yavrularımız ne kadar büyümüş bir görelim. Arkadaşlar kuluçkamızı döktük. Vallahi çok ilginç olan şu. Bunlar tamam daha ilk doğdular ama kuluçkadan çıkamadılar. Arkadaşlar bunlar lepistes yavrusu gibi duruyor, tamam mı? Bunlar ciklet yavrusu gibi duruyor. Ne, nasıl derseniz yani bunlar arkadaşlar çok büyük iri iri yavrular. Bunlar arkadaşlar çok ufak ufak yavrular, anlayamadım. Şöyle bir bakın, uzaktan hakikaten lepistese benziyorlar. Sanki burada lepistes yüzüyormuş gibi geliyor insana. İlginç valla. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada siyah olanlar yani mavi prensesler tamam güzel büyümüş ama içlerinde arkadaşlar beyaz prenses yavrusu da varmış. Bakın şöyle göstereyim. Ee, beyazlı olanları görüyorsunuz. Onlar bir iki gün daha dönse fena olmaz aslında. O yüzden siyahları kuluçkaya alacağım. Şey, siyahları yavruluğa alacağım. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar e, buradaki diğerlerini de kuluçkaya koyup tekrardan bir çevirmeyi düşünüyorum. Hatta akvaryumun içerisinde bir tane beyaz prensesim var. Onu da kustursam mı diye de düşünmüyor da değilim açıkçası. Onu bayağı bir kovalıyorlar. Gerçi kaç gündür ağzında tuttu bilmiyorum ama vallahi arkadaşlar ilginç ya. Buradaki yavrular, kuluçkadaki yavrular yavruluktaki yavrulardan daha büyük ya. Arkadaşlar bazıları sakat. O sakatları ayırırız. Ondan sonra suyu temizleriz. Ondan sonra artık yavruluğa alırız gibime geliyor. Ama dediğim gibi o içindeki beyazları ayıracağım. Onları tekrardan kuluçkaya koyacağım. Onlar biraz daha bir dönsünler. Yani en azından iki üç gün daha dönsünler. iki üç gün sonra da arkadaşlar buradaki bir e, beyaz prensesim var. O beyaz prensesi kustururuz o kuluçkaya. Yani üç gün sonra bu boşa çıktığı zaman içine beyaz prensesi kustururum. Hatta bugün e, yani gerçi bir önceki videoda siz gördünüz. Onu ben aynı günde çekiyorum da. Gerçi boşver, o mevzuyu çok da girmeyeyim. Ben bile karıştırıyorum videonun günlerini. Arkadaşlar burada bir balığımın da günü daha bugün ağzına yavru aldı. Yumurta aldı. O da en azından dört gün falan geçer. Beyazla mavi aynı anda kustururum gibime geliyor. En azından e, o şekilde yaparız. Şimdi ne yapalım? Buradaki yavrularımızı bir ayıklayalım. Şuraya koyalım o zaman. Orayı da temizleyeyim. Bir oradaki kirleri falan da alayım. Güzel yavru geldi ama arkadaşlar, maşallah güzel yavru geldi. Artık ciklette varız diyebilirim. Hani şimdi buradakiler azdı, oradakiler azdı, bir şey diyemiyorduk ama bu yavrular gerçekten güzel oldu. Şöyle bir göstereyim.
Bu yavrular güzel oldu. Bir de arkadaşlar şu yumurtalar da e, yavrular da geldi mi daha da güzel olur. Yani hepsi arkadaşlar aslında şunlar, şunlar, şuradakiler şuraya girse, burası cikletlerin yavru bölümü bu arada. Burası nasıl lepisteslerin yavru bölümü ise. Yani hepsi buraya bir gelse iki yüz tane falan yavru olur. O zaman buranın görseli çok güzel olacağına eminim. Ama arkadaşlar şu an için daha <laughs> cikletlerimizin buraya gelmesi için zaman var. Bak buradan bakıyorum yavrular gözüküyor. Buradan bakıyorum buradaki yavrular gözükmüyor. Buradaki yavrular lepistes gibi lan, küçücük. Çok az yemişler ya. Vallahi arkadaşlar ilginç. İlginç. Gerçekten ilginç. Biraz yakından incelemek lazım balıkları. Neyse ben burayı bir halledip geliyorum o zaman. Arkadaşlar vallahi baktım olacak gibi değil, ayrılmıyorlar. Ben de dedim ki hepsini birleştireyim. E, hepsini birleştirdim. Bir önceki batım, <laughs> sonraki batım, üst batım, alt batım, hepsi birleşti. İçinde bir tık sıkıntılı olan beyaz prensesler hala arkadaşlar keseli. Yani o iki gün daha dönseydi çok güzel olacaktı ama arkadaşlar iki gün olmadı. Vallahi baktım ki ayrılmıyorlar, çok zor. Ben de hepsini birleştirdim. Suyun seviyesini arttırdım. Suyun seviyesini arkadaşlar bak görüyorum ki bir, bir santim daha arttırabilirim. Ondan sonra arkadaşlar buraya ciddi manada bir yem verelim. Birbirlerini yemesinler. Birbirlerine musallat olmasınlar. Hele şu beyaz prensesler arkadaşlar, bunların acilen ayağa kalkması lazım. Yoksa bunları burada hiç ederler, <laughs> ben size söyleyeyim. Ee, vallahi yamyamlar yeri gibi oldu. Maşallahları alırım arkadaşlar. Vallahi baya güzel yavrumuz var. Ee, burası piste çıktı mı, akvaryuma çıktı mı gerçekten görselimiz muazzam olacak. Şimdi hayır, orada bir tane bizim mavi prensesimiz var da kardeşim, o mavi prenses nerede ya? Ağzına yavru aldığını ben gördüm. Ama şu anda göremiyorum. Şu sarı prenses. O sarı prensesi almam lazım. Ama nasıl alacağım? Ama nasıl alacağım? Şu öndeki arkadaşlar, size onu şu anda hayatta gösteremem. Bir saniye kendim bir ayar çekeceğim. İnşallah kendisi gelir de girer, beni uğraştırmaz. Çünkü merak ediyorum. Bir sarı prenses açıkçası e, kayıptı. Ağzında yavrusu yoktu. Kesin o balık o balık da bir yem mi atıp baksaydık? Şu balıktan bir an bir şüphelendim ama. Ama ne haliniz varsa görün. Yemin ediyorum zaten sarılardan e, daha hayır görmedik. E, alayı mavi beyazdan ilerliyoruz şu anda. Normalde her zaman sarı şey mavi önde gelir, sarı arkasından gelir, beyaz en arkadan gelir. Bu sefer arkadaşlar full beyazdan gidiyoruz dediğim gibi. Hani ben hobicilik zamanında ben beyazdan pek randıman almazdım ama şu anda beyaz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ama arkadaşlar sarı beni mutlu etmiyor. Gerçi yani balığın boyu ufak gerçi, ona da bir şey diyemiyoruz ama. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Bunlara bir ayar çekelim. Bunu bir yerine geri oturtturayım. Kuluçkayı bir temizleyeyim. Kuluçka Allah'a emanet. Aylardır çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, biz iki aydır yavru almaya başladıysak, gerçi iki ay değil ama bir aydır sürekli suyun içerisinde <laughs> bir yavru çeviriyor. Ee, bunu bir temizleyelim kardeşim. Bunun daha çok işi var. Çok yolu var. Bir dinlensin. iki üç gün bir dinlensin. Sonra tekrardan beyazla mavi kusturacağım buradan. Şimdi arkadaşlar bunu bir kurayım. Ondan sonra da balıklara bir yem verelim. Balıklarımız hep acıktı.
Baksanıza hepsi pirana gibi geliyorlar. O yüzden balıklarımıza acilen bir yem şov yapalım. Ee, şunu bir koyup geliyorum. Maşallah bayağı da bir yavrumuz oluyor ya. Agalarım ortalığı bir toparladık. Yalnız kardeşim geçenlerde dükkana bir su aldım. Artık akvaryumlar ne kadar doluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar yine bir tık ucuz ama bunu benim baştan aşağıya doldurup boşaltmam otuz liramı alıyor. Ee, dükkanlarda elektrik, su gerçekten kardeşim e, birbiriyle yarışıyor, birbiriyle. Şöyle bir balıklarımıza bir yem atalım da. Balıkların bir keyfi yerine gelsin. Arkadaşlar bu benim arkadaşımın balığı, Kazım'ın balığı. Ben bunu kusturdum. Yanlışlıkla orta kata atacağıma alt kata atmışım. Kardeşim balık bizim oldu ya. Neyse Kazım geldiği zaman ona veririz ama nasıl vereceğiz, nasıl yakalayacağız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar yavruları oraya koydum. Yavrulara da ciddi manada bir yem vereceğim. Balıklar sıkıntıya girmesin kardeşim. Yalnız bayağı yem attık gibi lan. Şöyle bir izleyelim abi. Balıkları yemlemeyi seviyorum ya. Abi şimdi biz sarılara laf ediyoruz, laf ediyoruz ama beyazlar hakikaten büyük. Beyazlar yani yavrunun hakkını veriyor o yüzden. Ha deseniz arkadaşlar mavilerden abi nasıl böyle çok yavru aldık hatırlarsınız zaten. O zaman benim kart balıklarım da vardı. Kart balıklardan bir tanesi bir doğurdu. seksen tane kadar falan yaptı. Öyle olunca arkadaşlar bizim buradaki az önce e, kusturduğumuz yani az önce yavru aldığımız e, balıkların birçoğu aslında o mavi prensesin yavrusuydu. O balık tek seferde seksen tane falan verdi. O arkadaşlar bayağı bereketliydi. O yüzden hani bu kadar mavimiz var. Yoksa bizim arkadaşlar ağırlığımız beyazdaydı. Hani dediğim gibi ben beyazlardan daha çok yavru alıyorum. Ha beyazlar sürekli veriyor. O mavi bir sürpriz gibi bir şeydi. Ondan sonra zaten ben onu sattım. Ee, dedim ki hani gençlere yol açılsın, gençlere yer açılsın. Arkadaşlar şu beyazımız şu. Onu ben bir iki üç gün sonra kusturacağım. Tamam, buraya bu kadar yem verdik. Bayağı hatta yem verdik la. Yesin koçlarım ya, yesin. Hayır bir şey değil, su kirleniyor. Sonra suyu otuz liraya temizliyorsun. <laughs> Arkadaşlar şu balıklarımıza da verelim. Yalnız bu balıklar arkadaşlar pek alışık değil. Yani şöyle, bunlar yaprak yemeye neredeyse bende alıştılar diyebilirim. Bunlar normalde tamamen granül yiyorlardı. Ben vere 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 hayvanlar dedi ki lanet gitsin tamam reis onu da yiyeceğiz dediler. Şuraya bakar mısın abi, doldu lan. Oo, görsel harika. Ama dediğim gibi bunlar hani daha yeni yeni yaprağa alıştılar. Bak görüyorsunuz değil mi? Hemen kırmızılar bitti. Yapraklar yine kaldı. Ona da yiyorlar yiyorlar ama arkadaşlar dediğim gibi bu balıkların hani keyfi tamamen abi şeyde ya, granülde. Granülü seviyorlar. Ondan sonra kalanlar da yaprakları yiyor. Buraya da biraz verdik ama gerçi tüm balıklar buraya geçti. Arkadaşlar benim kendi balığım zaten alışık. J B L deyince balık kuduruyor. J B L deyince kardeşim diyor dök diyor, ver diyor, reis diyor. Arkadaşlar saldırın. Yalnız bunlar çok korkak be kardeşim ya. Bu korkaklıktan ne halt yiyecekler ben de bilmiyorum da. Arkadaşlar malı gömdüler hemen. Yalnız o yavruları unutmayalım. O yavrulara ciddi manada bir yem verelim.
Arkadaşlar nerelere yem verdik? Şimdi aşağıya verdik. Çikletlere verdik. Yine bir arkadaşımız geldi. Ona mama verdim. Kardeşim kafam karıştı. Yalnız şu salyangoz biraz daha yukarıya çıksın. Onu yakalayıp arkadaşlar hemen şuraya atacağım. Aslında buradaki büyük salyangozları da toparlayıp bir ayar çeksem güzel olacak da. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buralara da bir yem atalım. Baksana bunlar da kardeşim ne lan, pirana mısınız lan? Nerede abi yemimiz? Gel abi, gel abi, gel abi. Arkadaşlar buraya atıyoruz ama gerçi burada vatoz var. Buraya o yüzden bir tık daha fazla atalım. Şuraya da bir iki tane J B L tanesi düşsün de. Kardeşim yavrularımız bayram etsin ya. Arkadaşlar buraya daha fazla atacağım. Çöpçü aldım çünkü. Çöpçüler de yesin dipte, onlara da bir şeyler kalsın diye düşünüyorum. Abi genetik tetramız bitti. Burada büyük lepisteslerimiz vardı. Onlar bitti. E, Danio zebralar vardı. Bir sürüydü. Bunlar bayağı çoktu gerçi. Bunlar da bayağı bitti. E, arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Yani genetik tetrayı bir adam getiriyor. O şu anda yok. Mesela buraya biraz daha atalım arkadaşlar. Az geldi. Oha oha, bu sefer aşırı çok attım. Neyse çöpçüler çok Allah'tan da çöpçüler halleder gibime geliyor. Gerçi çöpçülerimiz ufak. Hani halledebilirler mi o da bir şaibeli şüpheli ama neyse Danio zebralar falan çok. Allah'tan onlar böyle pirana gibi de e, yerler bitirirler gibime geliyor. Arkadaşlar şu şeylere de yeme verelim ya. Şimdi beta'ya da yem verelim de hayrımıza. Burada başka beta kalmış mı? Kalmamış. Oğlum betamız bitmiş ki bizim. İki ta- Oğlum iki tane beta kalmış. Arkadaşlar betamız bitmiş, haberim yok. Oğlum ben bunlara yem vermiyor mu lan yoksa? Kardeşim betamız bitmiş ya. Ya neyse bunlara birer tane daha verelim de agaların gönlü olsun. Arkadaşlar bu resmen yeşermiş lan. Işığın altında kala kala. O şişe resmen yeşermiş kardeşim. Yosun oluşmuş orada. Neyse iyi olur. Şimdi şu aşağıdaki balıklarımıza da bir yem verelim. Bunları da aslında bir gün şuraya aktarsam güzel olacak. Orada salak salak geziyorlar. Boş boş arkadaşlar yer işgal ediyorlar. Gerçi şöyle bir durum var. Hani ben bunları alsam yukarıya atsam buraya hangi balığı koyacağız? Ya da bunlar birkaç gün daha burada dursunlar, tamam mı? Bunlar birkaç gün daha burada kalsınlar. Ondan sonra o şey e, yavruluktaki yavruları ben buraya koyayım. Ondan sonra arkadaşlar e, bir ayar çekeriz bunlara. Şunlara da abi birazcık yem verelim. Bunlara biraz fazla attık ama neyse bir şey olmaz. Timsaha zaten bir şey vermiyoruz. Timsah yemez böyle yemleri. Timsah varsa yoksa gerçekten canlı canlı et yiyecek. Yoksa timsahın çok da bir hayat umrunda değil gibi. Vallahi arkadaşlar durumlar bu şekilde. Ha şu şeye bir yem verelim. Bizim o küçük yem neredeydi? Küçük küçük yem küçük yem. Ha şurada. Arkadaşlar şu cikletlere bir yem verelim. Vallahi bunlar yoksa birbirlerine musallat olurlar. Sayıları çok fazla. Buraya artık benim günlük olarak ciddi manada bir yem vermem lazım. Yoksa burada sıkıntı hard time yani. Şuraya arkadaşlar biraz da şuraya dökelim. Buralarda ciddi manada yavru balık var. En azından ne olur? Hızlı hızlı büyüsünler. Çabuk çabuk gelişsinler. Vallahi agalar durumlar bu şekildeydi. Artık ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.